Bu anne spek. <laughs> Evet arkadaşlar, bu sene en çok konuşulan otomobillerden bir tanesi de bu otomobildi. Yani yeni Yaris, Vitz. Japon pazarında Vitz diye geçiyor biliyorsunuz. Kıbrıs'ta falan da hep Vitz'ti. Vitz RS'ler vardı. 1.5 turbolar galiba, 150 beygir falan. Bayağı da sıkı makinalardı. Bu sene tabii çok konuşulmasının nedeni bunun da sıkı bir versiyonu var. Gazoo Racing 4 çeker, 360 torkluk, 270 beygirlik bir gazlama makinesi, Yaris'in GR modeli, Gazoo Racing modeli. Bu da hep diyorsunuz abi dolusu geliyor size, hep dolusunu çekiyorsun. Bu da tam genel halkın alabileceği model. Donanımları iyi ama kozmetiği zayıf. İşte nedir? Kapak jantlarımız var. Nedir? LED farlarımız yok. Sis farlarımız yok. Bu anne spek. <laughs> Bu anne spek. Şöyle tasarıma baktığınız zaman eşek arası gibi. Böyle popolu popolu. Böyle çıkıntılı çamurluklar. Yani güzel bir jantla zaten Gazoo Racing'de 18 ya da 19'la geliyor. Böyle kaslı sıkı sıkı duruyor. Tasarım çok tatlı. Kuzey Amerika'da falan Mazda 2 platformu da bununla aynı. TNGA platformu. Mazda 2 de aynı aslında buna benziyor. Şöyle baktığımız zaman şimdi burada bizi Toyota şaşırtıyor. Yani şaşırtmıyor aslında. Japonlar çok seviyor geleneklere bağlı kalmayı. Burada bizim 1.5 3 silindirli bir makinamız var. 3 silindirli 125 beygir. Hani hiç küçümsenecek bir rakam değil. Tork biraz düşük. 153. Hani biraz gerçi 3 silindire hani fena da değil. Atmosferik bir makinamız. Yani şimdi şöyle tasarımına bakıyorum. Hava filtresi, gaz kelebeği direkt emmeye bağlı. Böyle çok mesafe çok yakın. Hani gücü acaba oradan mı sağlıyor? Yine yüksek basınç pompasını görüyoruz. Çünkü bunlar artık 3 silindirde olduğu için yüksek basınçlı yakıta ihtiyaç duyuyor enjektörler. Hem yakıt ekonomisi için hem performans için. Ya ben <laughs> yalıtım yok tabii biraz da. Yani bu yalıtımsızlık sesini alıyorsun, metal sesini. Benim araba anlayışımda hafif olsun, kıvrak olsun, Aralara girebilsin. B segmenti ya hot hatch segmenti senin 208 gibi. Seviyorum bu arabaları. Hele işte şimdi bu işte Gazoo Racing falan aklımızı başımızdan aldı. Keşke kullanabilsek, burada gelse ya da yurt dışında denk gelebilseydik falan. Çok isterim. Yani keşke getirse bunu Toyota ama vergiler onlar bunlar zaten 30-40 bin, 45 bin, 40 bin pound falan galiba İngiltere'de. Buraya 700 bin liraya falan gelir. O iş olmaz. Yalnız bu devirde de kapak jant hakikaten olmuyor ya. Yani kötü de olsa bir jant istiyor. Bu arada belki de kampanayı saklamak için mi yapıyorlar? Çünkü maalesef arkası kampana. Biliyorum sevmiyoruz. Yani tabii bu B segmenti adamlar bunu ekonomi olarak da düşünüyor. Ekonomi sonra süper mini diye geçiyor bu Avrupa'da falan. Ekonomik olduğu için de kampana koyuyorlar. Yani çok fren performansı kötü mü? Değil ama tabii bir disk olsa daha iyiydi. Ya benim Clio 3'te disk mesela. 1.6 16 valve. <laughs> Bilenler biliyor. Mesela Avrupa versiyonlarında bağımsız süspansiyon da var yazmış birkaç okuduğum yerde. Burada bizim altta torsiyonumuz var. Bildiğimiz düzen. Tabii Gazoo Racing tam bağımsız. Bagajımız 286 litre. Bana biraz ufak geldi. Biraz tasarıma sanki kurban gitmiş gibi geldi bana. Şu mesafe biraz az geldi. Şimdi ben Clio'dan, benim Clio 3'ten düşünüyorum. Onunki bayağı derin ve uzun. Bak sen de bir bak alıcı gözle.
Evet, yok, bagajına oturdum.
<laughs> Evet. <laughs>
Hayır, bagajına oturduğum için biliyorum.
Evet. Yani mesela bagajına oturunca gömülüyorsun. Bunda bu kadar. Ama güzel tam boy stepnesi var. Benim Clio'da arabanın altında stepne.
Yani eski Fransız huyu.
Bunda burada o aynen. Aynı boy 185 65 15 şeyi var.
Bir de kıçı şişkin olduğu için bagajın ağzı da dar. Genişlik ağzı.
Evet işte tasarımdan dolayı biraz. Koltukları ama yatırdığın zaman dümdüz oluyor. O bak güzel. O bakımdan iyi. Bak şimdi sevdiğim, yani ben aslında hoşuma giden yönleri de var. Dinleyin. Batuhan'cığım kal orada. Minicik, ufacık, tefecik, içi dolu fıçıcık. <laughs> Nasıl saydırıyor ama? <laughs> Çok iyi. 4500 de kesiyor bu arada ama 7000'lere kadar çeviriyor gazladığın zaman. CVT. Onu içeride konuşacağız zaten. Şöyle arkaya da bakalım hemen. Evet, arka yaşam alanımız bu şekilde. Yani arkada öyle ekstra bir şeyi yok. Zaten B segmenti. Burada bir göz var. Güzel bir yenilik. Artık gelmiş, sevindim. Tek tuş. Otomatik olarak açılıp kapanıyor. <laughs> Güzel.
Şurada bir şey var. Bunun ne olduğunu anlayamadım. Isofix bağlantıları var. Bunlar böyle elinizde kalabiliyor. Onun için bunları söküp bir yere eve koymak lazım. Yoksa kesin kayboluyor yani, net. Arkada güzel bir özellik bak, şöyle göstereyim. Hani şaft tüneli yok denilecek kadar az. Hani burada da oturabilirsin. Hani ufak tefek 3 kişi oturur arkada. Şu arkada en güzel şey kapı içindeki şu kumaş kaplama olmuş bence. Şöyle bir gözü var. Bir tane suyunuz sığar buraya. Onun haricinde zaten hani sert plastik. Hani bu segmentte zaten hepsi böyle. Bir de öne bakalım. Önde neler bizi bekliyor, sizi bekliyor bir görelim. Sürücü mahalline geldik. Şöyle koyalım eldivenlerimizi. Dediğim gibi dışarıdan boş gözüküyor. Kozmetiği zayıf ama donanımları bayağı zengin bir otomobil. Ben Yaris'in şeyini sevdim. İyi kullanmışlar alanları. Bak burada bir güzel alan var. Keşke şu malzemeyi burada da kullansalarmış. Burada bir alan var. Kablosuz şarjımız var. Güzel bardaklığı var. Yani B segmentine göre saklama alanları iyi. Yani <laughs> Mercedes X-Class'ta, pick-up'ta bu kadar saklama alanı yok. <laughs> Aklıma geldi bir an. Derinlik, yükseklik ayarlı direksiyonumuz. Oturuş pozisyonu gayet rahat. Şöyle idealimde oturuyorum. Belki bu donanımda bir kararan ayna da olsa güzel olurdu. Kararan aynası yok. Artık zorunlu burada bir SOS 112'yi arama tuşumuz var. Torpido böyle ağır açılıyor. Plastik, bir ekstra özelliği yok. Yani tabii şimdi bu boş. Bu boş paketi, işte manuel klima var burada. Üst paketlerde dijital klima geliyor. Hani burası tabii biraz karanlık olmuş boş pakette. Hani çok böyle siyah plastik gözüküyor. Biraz renklilik istiyor. Şimdi diğer rakiplerini düşününce onların boş paketi bile bundan daha renkli kalabiliyor. Ama dediğim gibi ergonomiyi çok beğendim. Sadece fazla siyah geldi bana. Fazla plastik geldi. Şu üstler yumuşak ama bak. Şu torpido yumuşak yani, o güzel. Şey hoşuma gitti. Mesela şöyle göstereyim. Şunların yerleşimi. Hemen böyle elimin altında camlar. Onlar hoş olmuş. Tabii adaptif hız sabitlememiz var. Şeritte tutma yardımcısı var falan. Hani bunlar da bu segmentte güzel özellikler. Güvenliğe önem veriyorlar. Zaten NCAP'te de 5 yıldız alan bir otomobil. İnce bir detay göstereceğim. Yani ilk defa belki böyle bir el freniyle karşılaşıyorum. Bak. Bak hiç sesi gelmiyor. Tık tık tık. Zarif. Normalde carttır ya böyle.
Bu tok el freni.
Bak böyle.
Çok iyi. Multimedya için biraz artık kaba durduğunu söyleyebilirim. Keşke daha farklı bir tasarım olsaydı. Belki yeni modellerde ya da makyajda değiştirirler diye umuyorum. Ama kullanımı kolay. Yani hemen map'e basıyorsun. Bu arada Android Auto, Apple CarPlay'i rahat güzelce çalışıyor. Hani kullandığın zaman hemen menü, audio falan kullanışlı. Kadranlara gelince de iki analog bir dijital var. Bir esprisi, bir heyecanı, bir renkliliği pek olduğunu söyleyemeyiz burada kadranların. Yani çok siyah hakim burada, siyah plastik. Ama orta ekranda bir sürü bilgiyi görebiliyorsunuz. Lastik basıncı var. Bu çok önemli. Lastik basıncının olması B segmentinde bir otomobilde güzel. Dediğim gibi adaptifi var zaten. Mesafeyi görebiliyorsun. Kadran orta dijitali ayarlayabiliyorsun. İç mekandan böyle sürüşe geçelim. Tahmin etmeyeceğiniz kadar keyifli aslında Yaris. Yolda görüşürüz. Bu jant lastik kombinasyonun en güzel tarafı konforlu olması. Darbeleri güzel emiyor. O konuda çok hoşuma gitti. Hep şimdi büyük jantlı geliyor. İnce yanaklı geliyor. Bak böyle engebeli yollarda 185 65 15 çok güzel iş yapıyor. Bak. Bak pıt pıt. Vallahi daha güzel geçiyor. Bariz yani. Ki hani torsiyon var, şey var. Ama şöyle hazır yol boşken size bir 0-100 yapmak istiyorum. Modlarımız var. Power mod. Şöyle bir de manuele alayım. Bakalım ne kadar da hızlanacak. 10,5 saniye, 10.2 diyor. Doğrudur. Çünkü bayağı güzel. 7000 çeviriyor. Ha, 6000 sonra artıyor. 6500'ü geçti biraz. Ses çok iyi değil mi? Atmosferik. Ciğer var. Ses çok iyi. Son hızı 200 gibi bir şey. Şöyle sert bir fren yapalım, nasıl duracak? Gayet dengeli durdu. Dörtlüler yandı.
Şanzımana hemen gelmek istiyorum motordan sonra. Bak 10 kademe yapmışlar ve 6000'e kadar düşürebiliyor. Gördün mü? <laughs> Ve sanki böyle şey gibi <laughs> DSG gibi. O kadar hızlı değil tabii ama hani öyle bir hissiyat uyanıyor. Bak düşürdüm 6000'lerde. Büyüttüm. Büyüttüm. Büyüttüm ve büyüttüm. Yani şunu net olarak söyleyebilirim. Kullandığım en keyifli CVT şanzıman. Şaşırdım böyle olmasına. Bak düşürdüm. 6500'e kadar düşüyor. Yani bak. Bak düşürdü. CVT olduğu için çok zevkli. <laughs> Bak orası engebeli bir yer. Hiç istifini bozmadı. Yani buna bir filtre taksan bak hiç yüzmedi burada. Bak çok önemli. Gayet güzel. <laughs> Çok hoşuma gitti ya. 125 beygir de hiç fena değil yani. Bak burayı ne güzel geçti. Bak 10 ileri yapıyor. 2000 devirde 10. kademede 100 yapıyor. 3000 devirde 10. kademede 160'ları buluyor. 160'la rüzgar sesi bayağı var tabi. Alıyor şu anda. Baksana düşürüyorum. Yani gayet hevesli bir araba ya. Heyecanlanıyorsun kullanırken. Çünkü atmosferik ya, tepesine çıkıyorsun. O hoşuna gidiyor. Çok dengeli. Çok güzel. <laughs> Sanki vites atıyormuşsun gibi. Bence bilerek yapmışlar öyle.
Gayet keyifli. Kaç yaktı acaba şu tempolu kullanıma? Şimdi o yakışa da geleceğim zaten. 18. <laughs> Şu an şöyle power moddan çıkalım. Normale gelelim. Sıfırlayalım şeyimizi. Bakalım normal konumda. Hatta adaptifimizi de açalım. Yalıtım zayıf olduğu için yol gürültüsü ve rüzgar gürültüsü alıyorsunuz ama hani daha çok şehir içinde kullanılacağını düşünürsek normal B segmenti bir otomobil. Ama hissiyatı, tepkisi, seninle birlikte yürümesi, yani gaz, beyin ve direksiyon üçlüsü güzel işliyor. Yol buzlu olabilir, dikkatli olun demiş. Mesela kaygan bir zeminde hemen hissediyorsun kayacağını arabanın. Ki 185, 65, 15. Güzel oturuyor, çok güzel oturuyor. Çok güzel oturuyor. Hani buna rağmen, bu lastiklere rağmen, kış lastiği bir de, hava zaten 3 derece, gayet başarılı. Ama dediğim gibi konfor açısından çok beğendim. Yoldaki bozuklukları çok güzel ütülüyor. Yalıtım zayıf tabii ama konfor açısından 10 üzerinden 8 veririm, öyle söyleyeyim. Ki arkada torsiyon, hani sofistike bir süspansiyon sistemi yok sonuçta. Şeritte tutma yardımcımız var. Güvenlik özellikleri otomobilin gayet iyi. Şöyle size uyarı veriyor çıktığınız zaman şeritten. Şu an göremedi şeridi. Herhangi bir müdahale yap, yani biraz sokmaya çalışıyor. Şöyle daha iyi göreceği bir şeye geleyim. Hemen yeşil olarak görünüyor zaten. Böyle uyarı verdi. Bip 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 diye. Bu da bizim takipçiler. İlk kasa Yaris. Demin manuelde olduğu için devreye girmemiş. Şimdi devreye soktum. 70'e sabitledim. Buradan mesafesini de ayarlayabiliyorum. Şöyle uzak mesafede tutalım. Şeridi gördüğünde tabi buralarda kaçıyor. Uyarı bip bip uyarı veriyor. Biraz direksiyona hafif tepki veriyor ama frenini güzel yaptı. Bu arada full spektrum bir şey değil. Adaptif değil. Tam durduğunda devre dışı kalıyor. Işıklarda falan durduğunda.
3 silindir atmosferik tatlı ya, 1.5 yürütüyor yani. 100 kilometre kadar daha bile fazla yaptım. Şehir içi, dur kalk, arada otoyol, tamamen normal kullanım 6.3 yaktı. Hani iyi mi? Fena değil. İstanbul trafiği artı otoban. Otobanda da 110-120 gibi bir hız. Hani sabit 90 yapsan 4'leri falan görürsünüz. Bir de hafif bir otomobil tabii bu. Bütün hafifliğini hem dinamikliğinde hissediyorsun şaside. Hem de yakışa etki ediyor tabii. O İstanbul dur kalkı olmasa belki 6'nın altında da yakabilir. Ama benim kullanma güzergahımda 6.3 yaktı. Mesela şimdi de testten başladık, o gazlamadan sonra sıfırladım. Ne yaktığına bakarız. 70 sabit gidiyoruz. Önümüz açık. Herhalde böyle 3-4 falan yakacaktır. Şöyle bakalım hatta. 5.6 olmuş. Adaptif şu an açık. Motor freni yapıyor. Ama frenle durdurmuyor. Motor freni destekliyor orada. Yani şimdi biraz frenle de destekliyor, pardon. Tabii bunun hibrit versiyonu da var biliyorsunuz. Toyota hibritsiz olmaz. Ama bu daha çok alabileceğimiz halk modeli diyelim. Bunun da düşük versiyonu var tabii. Bu doluluk güvenlik açısından güzel. İşte adaptifi, şusu busu. Mesela adaptif enteresan, viraja girdiğinde hızlanmadı. Virajı sezdi ve ona göre hızını sabit tuttu, sonra hızlandı. 68 gibi bir hızda sabit tuttu. Tabii diyeceksiniz müzik sistemi nasıl? Hemen şöyle size bir müzik açalım. Analog tuş olması da güzel.
My room, my world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Yani tabii bir JBL falan geliyor biliyorsunuz Toyota'larda. Bir JBL normal bir ses sistemi var. Hani baslar falan öyle çok güçlü değil. Tizlerle falan karışıyor sonra. Ama normal işte böyle çeyrek adım güzel. Hani yüksek sesle dinlemek istemezsin çok. B ve C segmenti Türkiye'de çok tercih edilen segmentler. Özellikle C hatchback çok tercih ediliyor. Şimdi B SUV tabii biraz daha ona yetişmeye başladı. Ama B segmenti hala ulaşılabilirlik açısından insanlar biraz daha ulaşabildiği için, çünkü artık fiyatlar uçtu. Yani bunun da tabii uçuk. Yani bu segment de uçtu. 200 bin liralar konuşuyoruz. Bu da 209 bin liradan başlıyor. Bu kullandığım model 218 bin.
230'a kadar çıkıyor. Hibrit modelleri de 300 binden başlıyor, 336'ya kadar çıkıyor. Bu fiyatlar artacaktır muhtemelen. Lansman için bu fiyatlar gelmiş olabilir. Çünkü rakipler de atıyorum 208'de kafa kafaya gibi fiyatlar. Yeni Yaris testimizden böyleydi. Sürüş açısından hiç beklenmedik şekilde beni mutlu etti. Kullandığım en iyi CVT şanzımandı. Şu 10 ileri, yani 10 kademeli olması çok hoşuma gitti. Yol tutuşu, sürüş hissiyatı, araba hafif 1000 kilo. Yani hatta 900 donanıma göre 990'dan işte 1100'e kadar çıkıyor. 1000 kilo diyelim biz ona. Bu tabii boş bir paket, çok siyah içi ama üst paketlerde biraz daha renkli gördüğüm kadarıyla. İşte led farı var falan. Ama en azından gerçekten çoğunluğun belki alacağı pakette bu paket diye tahmin ediyorum. Donanımlarıyla iyi, sürüş modlarıyla işte bir işte nesi yok, dijital kliması yok. Belki bu segmenti alacak olan aramayabilir. Ama işte multimedyası var, güvenlik özellikleri iyi. Kararan aynası yok, jantı yok ama dediğim gibi 185, 65, 15 buna gitmiş. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan böyleydi. Umarım aklınızda soru işareti kalmamıştır. Ben eğlendim Yaris'le. Ekstra sorunuz varsa da lütfen aşağı yorum olarak yapın. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.